İnsan özlüyor lan sevgilisini. Böyle bir garip oluyor harbiden. Sende de oluyor mu?
Olmaz mı ya? Özledim bile çoktan.
Geliyorlar.
Serkan?
Ne haber Eylül?
Songül! Sevgilin geldi kızım, gelsene.
Kader.
Bu sevgili kıymeti bilmez canısı. Hala anlayamadın mı?
Ya Meral, Kader nerede? Hala çıkmamış.
Bir şey diyeceğim. O da gelmeyecek değil mi? Dörtlü takılacaktık beraber.
Yok, gelmez zaten.
Niye?
Sen durumları bilmiyorsun tabii. Onlar küs.
Hadi ya. Tüh bak nasıl üzüldüm. Ne oldu? Niye küstünüz?
Niye gülüyorsun Güney? Ben kardeşimle kavga ettim diyorum, sen gülüyorsun.
Gülmüyorum Songül, ne alakası var? Gülüyor muyum?
Gülüyorsun işte. Kader kardeşim, bir konuşabilir miyiz?
Anneme gidiyorum Songül. Eğer onu yıkacak başka bir diyeceğin varsa hemen söyle. Sen zaten illaki mutluluğumuzu bozacak bir şey bulursun ya.
Ya kardeşim ne olur böyle konuşma ya. Yemin ediyorum ki senin için yaptım.
Ya Kader. Nedir kızım senin derdin? Niye üzüp duruyorsun Songül sen? Ha?
Ya sen karışma be. Bu benim kardeşimle aramdaki mesele.
Öyle mi? Pardon. Rahatsız ettim.
Songül.
Bu kimin evi şimdi? Temizliğe mi geldik?
Güney'in evine geldik Songül.
Oha Güney'im mi? Kızım beni buraya niye getirdiniz?
Sence niye getirdik tatlım? Allah'ım ya bir de soruyor.
Hayır olmaz. Eğer beni burada görürse yalvarmaya geldiğimi zanneder. Ben gidiyorum.
Songül zaten onun için geldik.
Nasıl yani?
Yalvaracaksın canısı çünkü hatalısın. Hadi Songül, o çocuk senin için neler yaptı?
Yok abi ben yalvarmam. Bu hayatta hiçbir erkeğe yalvarmadım, yalvarmam.
Yalvarmak değil de gönlünü almak için geldik diyelim.
Hadi operasyonu başlatalım. Eylül.
Kızlar.
Güney! Güney! Hadi hadi.
Nereye gidiyorsunuz lan? Ne diyeceğim şimdi?
Songül? Ne işin var lan senin burada?
Ne diyeceğim?
Güney, sen benim
Güney, sen benim
hayatımda gördüğüm
hayatımda gördüğüm
en tatlı erkeksin.
en tatlış... Tatlış ne ya? İnsansın. Yani sen tatlış bir insansın.
Öyle mi, ciddi misin?
Evet.
Hayatımın aşkı,
Hayatımın aşkı.
rüyalarımın erkeği.
Rüyalarımın erkeği. Ya saçma sapan şeyler söyleme. Düzgün şeyler söyle. Adam gibi.
Ha Güney, ben çok perişanım. Günlerdir ne yemek yedim ne de içtim. Ah çok, çok mutsuzum.
Oha ya. Ne salladın kızım? Yok böyle bir şey. Aman ya. Güney. Bana bak kardeşim. Yani erkek arkadaşı. Ya sevgili işte her neysen.
Vallahi aşkımı tercih ederim.
Tamam ulan. Ulan aşkım. Biliyorum benim için elinden geleni yaptın. Ama kusura bakma ben böyle atarlı giderli bir insanım. Yani aslında ben insan bile değilim. Çünkü senin kalbini kırdım. Ama biliyorsun ki sen benim için değerlisin. Hatta bunu eşek gibi biliyorsun da. Hadi neyse. Ya işte pişmanım ya. Seviyorum ulan ben seni.
Ben de seni seviyorum lan. Bekle. Bekle geliyorum.
Ya çok saçmalamadım değil mi?
Hayır, çok tatlıydın.
Ya hayatımda ilk defa böyle bir konuşma yaptım.
Hadi biz sizi artık yalnız bırakalım.
Yok yok yalnız bırakmayın. Bu şimdi beni öpmeye kalkabilir yani.
E tam o yüzden yalnız bırakacağız ya zaten. Hadi.
Ya kızlar!
Ben de seni seviyorum kızım. Hem de bildiğin gibi değil lan. Çok seviyorum. Ne haber Kader?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de.
Ben ne demiştim size canısı? Bunlar olmuş işte, olmuş.
Hayret, yüzü gülüyor. Güney.
Heh.
Gelsene be.
Ne oldu?
Ya bir gel.
Ne oluyor kızım? Bir merhaba deseydin önce.
Dur dur. Ya Güney bu Cenk nasıl biri?
Bu ne ya sabah sabah?
Ya söyle.
Ne bileyim kızım yani iyi çocuktur, tatlı çocuktur. Ne bileyim konsol oyunlarında çok iyidir. Bak orada hakkını vermem lazım. Sonra makarna yapmayı falan biliyor. Ondan sonra futbol konusunda idare eder malum biraz toplu.
Ya onu sormuyorum ya. İnsan olarak nasıl biri? Yani kibar mı, vefalı mı, alçak gönüllü mü? Yoksa domuzun teki mi?
Ne bileyim lan ben sevgili miyim çocukla? Allah Allah. Ayrıca sen niye soruyorsun sabah sabah Cenk'i?
Bak.
Hadi lan. Tabii ya. Ulan bu niye benim aklıma gelmedi? Çok iyi. Aslanım Cenk be. Çok iyi kızım.
Niye bana söylemedi ki? Keşke haber verseydi. Bir şey olmaz değil mi Cemre?
Ya korkma. Kemal evde yokmuş. Annesi de eve erken gelecekmiş.
İyi tamam.
Oha. Ne yüze geldi bu ya?
Bunun ne işi var lan burada?
Serkan, bu hapisten mi kaçmış? Polis çağırsak mı?
Ne işin var lan senin burada?
Yanlış yere geldin galiba Burak. Psikopatlara yer yok oğlum burada.
Güney bir dinle istersen.
Neyini dinleyeceğim lan senin? Ha? Neyini dinleyeceğim lan hayvan? Oğlum sen istenmediğini anlamıyor musun? Hala hangi yüzle geliyorsun lan buraya? Hangi yüzle geliyorsun oğlum? Ha? Niye geliyorsun lan hala? Niye geliyorsun lan? Lan! Defol git lan!
Çocuklar! Sakin, ne oluyor burada?
Hocam ben de anlamadım. Herkesin içinde saldırdı birden. Vallahi hiçbir şey yapmadım.
Tamam, sen benimle gel. Siz de sınıfa çıkın. Güney. Serkan al Güney'i.
Yemin ederim bir şey yapmadım.
Tamam, tamam.
Selam kızlar. <laughs>
Selam.
Ne haber? Otur. Otur otur lan otur. Heyecanlanmadan otur. Otursana lan. Heyecan yapma otur. Selam. Ay.
Selam da ne oluyor Güney?
Hakikaten ne oluyor Güney?
Çok şirin değil mi bunlar ya? Çok tatlılar. Şunlara baksana. Maşallah. Cenk biliyor musun? Kader de aynı senin gibi tatlı manyağıymış. Çok seviyor tatlıyı. Vallahi. Artık beraber löp löp götürürsünüz.
Yo, ben tatlı sevmem ki. Ama ekşiye bayılırım.
Aynı Cenk. Cenk de öyle biliyor musun? Çok seviyor ekşiyi. Manyak. Önüne koy 1 kilo limon, 2 dakikada silip süpürsün sana. Öyle seviyor.
Yok ya öyle bir şey.
Hayatım biliyor musun? Bizim bunlara örnek ilişki nasıl olur göstermemiz lazım. Vallahi. Ya size bir şey söyleyeyim mi? İnsan sevdiği insanı bulunca ne dert kalıyor ne tasa. Kanatsız melek. Vallahi.
Gerçekten mi?
Yok mu öyle bir şey?
Ya zaten benim seveceğim insan kim bilir nerede?
Burada, buralardadır muhtemelen. Buralardadır, yakındadır, hemen yanı başındadır. Nereden bileceksin?
Kimi kastediyorsun oğlum?
Aynen. Açıkla bakalım örnek sevgili. Neyi kastediyorsun?
Ya sen çok bak algıların kapalı senin. Şöyle yarın pikniğe gidelim hepimiz.
Ne pikniği?
Ya okulun pikniği. Onu diyor.
Tamam gidelim.
Ha gidelim. Böyle beraber takılırız, kaynaşırız. Birbirimizi daha iyi tanıma fırsatı buluruz falan. Ha? Yapacağım. Oldu bu iş, karışma sen bak gör.
O Güney.
Ne işi var bu şerefsizin gene burada?
Ne yapıyorsun sen be?
Ya yardım edin, saldırıyor bana.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ha? Uslanmıyor musun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen yine?
Serkan sakin ol ya.
Ya elime çay döktü, görmediniz mi?
Yalan söylüyor, kendi çarptı bize. Ya seni mahvedeceğim dedi. Ya demedi mi Aleyna?
Evet.
Oğlum sen ne istiyorsun lan bu kızlardan? Ha? Burak. Ne istiyorsun oğlum sen bu kızlardan? Ne istiyorsun lan?
Ya Güney!
Ha? Ne istiyorsun oğlum sen bu kızlardan?
Ya Güney! Ya Güney bir durun ya! Bir durun, ne yapıyorsunuz ya? Bana bakın, tam ben bu çocuğu savunmuyorum. Ama sonuçta bir hata yapmış olabilir yani. Hep birlikte linç mi edelim? Burak, sen de bilerek mi yapıyorsun bilmiyorum ama daha fazla belanı arama. Defol git lan buradan.
Yürüyün hadi yürüyün. Yürü Serkan yürü. Yürü Güney yürü. Yürü. Yürü kanka ya.
Günaydın.
Geldi. Günaydın.
Songül, çok pis hazırlandım kızım. Şu gördüğün çanta ikimiz için böreklerle, keklerle dolu.
Canım benim. İkimiz diye bir şey yok. Ben ne getirdiysem arkadaşlarıma bölüşeceğim.
Oldu. Ne getirdiysek 20'ye bölelim, hepimiz aç kalalım değil mi?
<laughs> Ya rahat ol canım benim. Ben de bir şeyler getirdim.
Senin için börek sardı. Sert imajının altında bir Emine Beder yatıyormuş.
Sen benim için börek mi sardın?
Cemre, ben hiç doğa insanı değilim biliyor musun? Böyle piknik yerlerine değil de lüks restoranlara falan gidelim. Mesela hamburgerci olabilir. Ona da razıyım yani.
Nasıl ya? Hiçbir şeyden mi korkmazsın yani?
Ya bir böcekten korkuyorum. Onun dışında hiçbir şeyden korkulmaz bu hayatta.
Böcek ne lan küçücük şey?
E öyle işte.
Ya şimdi bak farz et böyle bir akşam sokakta gidiyorsun. Karanlık falan sokak. Manyağın teki çıktı karşına. Elinde de balta. Öldürecek seni yani, koymuş kafaya. Korkmayacağım mı?
Ne korkacağım anasını satayım ya. Ne yapabilir ki o bana? Yani en fazla öldürür. Başka da hiçbir şey yapamaz.
En fazla ne demek lan? En kötüsü o zaten.
Ya oğlum zaten ölmeyecek miyiz ya? He bugün ölmüşüm, he yarın ölmüşüm. Ne fark eder?
Vay be. Güçlü sevgilime bak benim. Ya ne bileyim. Hayallerin? Mesela en büyük hayalin ne?
En büyük hayalim ya sevdiklerimle beraber olmak.
Biraz klişe olmadı mı?
Ya Güney, ben yetimhane kızıyım. Yani böyle çok zengin olmak, çok meşhur olmak ya da başka şeyler. Benim hayalim bunlar değil. Benim böyle küçük bir dünyam olsun. Sevdiklerim de benim yanımda olsun. Başka bir şey istemem.
Ben var mıyım o hayalin içinde?
Vallahi insan gibi durursan olabilirsin. Ben bir kere tuttuğum eli bir daha bırakmam.
Hadi Songül. Hadi uyan. Bırakma elimi lütfen. Nerede kaldın kızım? Üçüncü çayımı içiyorum.
Otur otur. Al bakalım hediyeni.
Vallahi mı? Çok merak ettim ha.
Aç aç.
Ne aldın? Papyon ve pantolon askısı.
Hı hı.
Süpermiş ya. Vay be. Bunlar var ya 80'lerde çok modaymış ha. Vallahi babam da takıyormuş bunlardan gençliğinde. Fotoğraflarında görmüştüm. Güzelmiş.
Hadi tak bakayım.
Nasıl? <laughs> Sen bunları espri olsun diye almadın mı?
Yo. Ne esprisi oğlum? Bayağı kullanman için aldım işte.
Ha bir de takacağım ben bunları.
Yok çöpe atacaksın. Bana bak Güney. Senin aldığın bütün hediyeler benim odamda duruyor. Hele o eşek kadar ayıcık var ya karşımda sürekli bana bakıyor. O yüzden sen de nazik olacaksın. Aldığın bu hediyeyi kullanacaksın.
Tamam kızım ya. Takarız bir ara yani. Sevgilimiz hediye almış, seni mi kıracağım?
Yok. Şimdi takacaksın, ben de göreceğim.
Songül şimdi burada papyon mapyon pantolon askısı olmaz.
Olsun tak hadi. Görmek istiyorum. Hadi Güney.
Tamam, tamam. Gel bari yardım et. Nasıl takacağım ben bunu?
Tabii tabii. Ver ver.
Yavaş boğuyorsun, dur.
Tamam.
Bakayım. <laughs> Ay çok komik oldu. Yani çok güzel oldu.
Ha. İyi tamam. Artık bunu takmıyorum.
Yok, onu da tak tak tak.
Kızım uğraştırır bu burada.
Tak hadi.
Songül. Nasıl takılıyor bu? Burası arkaya geliyor değil mi?
Hı hı.
Allah'ım. Tamam mı? Oldu mu?
<laughs> Çok güzel oldu.
Ceketi giyeyim, soğuk esti biraz. Teşekkür ederim tekrar. Çok ince düşünmüşsün gerçekten. Hayran kaldım yani. Çay? <clears throat> Nasıl? Görüyorsun ki bu çocuk senin için her şeyi yapıyor. İşte papyonum, işte pantolon askım.
Bak bana doğruyu söyle. Şu köşede taktın değil mi bana yaranmak için?
Aşk olsun Songül ya. Vallahi aşk olsun. Ben seni düşündüğüm için dünden beri üzerimden çıkarmıyorum bunları. Senin söylediğin lafa bak. Ayrıca ben de sana bir hediye aldım.
Ya inşallah tüylü peluş bir şey almamışsındır Güney.
Yok yok. Çok daha güzel bir şey. Al. Nasıl?
Güzel.
Değil mi? Taksana.
Yok ya gerek yok zaten saçım böyle iyi.
Yok yok tak lütfen. Allah aşkına olmaz, o kadar aldım ya.
Ya gerek yok Güney. Vallahi vallahi.
Hayır lütfen. Hayır mümkün. Lütfen. Ha şöyle. Dur.
Dur ben takarım dur.
Tamam sen tak. Ha. Çok güzel oldu. Gel buraya. Kim şöyle. Ha. Vallahi çok güzel oldu bak. Nasıl?
Çok güzel.
Değil mi? <clears throat>
Ders kitaplarını getirdin mi? Ders çalışacaktık hani.
Yok getirmedim.
Ah Güney ya, Allah'tan ben getirmiştim.
Ya kızım Allah aşkına yeni geldim, bir iki dakika sohbet edelim.
Senin için hava hoş tabii. Baban zengin, sana bir şey olmaz. Şimdi seni okuldan assalar ne olur Güney? Baban seni alır, parayı bastırır, başka bir okula yazdırır. Ama biz mal gibi kalırız. O yüzden benim çalışmam gerekiyor.
Tamam hadi çalışalım. Matematikten başlayalım bari.
Bir daha yapma.
Tamam. Hı. Sen bunu çözemedin mi? Gel buraya.
Aha Güney.
Songül ne yapıyorsun?
Üf, gülmeyin ya.
Ne kadar sürecek bu oyun?
Vallahi ben de bilmiyorum ki.
Aşkım. Geliyorum ben. Çok güzel olmuş. <laughs> Hediye aldım sana.
Hadi ya, yine mi?
Ya yine. Tut bakayım şunu. Bak. Bere. Kış geliyor ya. Kafan üşümesin. Gel bakayım böyle. Çok güzel oldu.
Çok güzel Güney de. Ben diyorum ki bu işe bir son verelim ya.
Neye?
Hediye alma işine. Bak şimdi ben de gideceğim sana saçma sapan bir hediye alacağım. Sonra sen ıslanacaksın, yine bana hediye alacaksın. Ya şu halimize bak ya. Saçma sapan komiyiz.
Papyona bak papyona.
Ne o canım? Kominize mi gitti? Allah Allah, biz de biliyoruz ama ne yapalım? Sevgilin olsun anlarsın.
Vallahi doğru söylüyorsun ya. Şu halime bak abi, papyonla maymuna döndüm. Karizma marizma kalmadı ya.
Aynen ya. Çıkar oğlum çıkar. Bu ne ya?
Çıkar şunu. Tamam mı?
Bunu da çıkar çıkar.
Tamam. Tamam. Bundan sonra birbirimize hediye almak istediğimiz zaman öpüyoruz birbirimizi. Bitiyor gidiyor.
Ya fırsatçılık yapma Güney ya.
Okey. Ben bir şansımı deneyeyim dedim gene de. Şş. Çok özledim lan seni. Gelsene biraz sarılayım.
Ya oğlum okuldayız, deli misin ya?
Ya ne olacak kızım, özledim diyorum ya.
Tut şunu, ben de şu salak tokayı çıkartayım.
Aslında o yakışmıştı biliyor musun?
Güney.
Tamam okey.
Bu ne ya?
<laughs> Ne bileyim öyle buldum aldım. Güzel değil mi?